Aa, aa, aa. Turna!
Ah Sakar teyze!
Kuzum! Teyzem! Yavrum! Niye ağlıyorsun? Ağlama, ağlama bebeğim, ağlama. Annem, geç geç şöyle geç.
Bana yardım et Sakar teyze ne olursun.
Ederim bir tanem, ne oldu ama bir anlatsana.
Kardeşimi benden ayırıyorlar. Kardeşimle biz ayrı duracağız.
Yok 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 olur.
Ayrı duracağız biz.
Hayır olmaz öyle şey, olur mu bebeğim, olmaz öyle şey. Olmaz, üzülme, üzülme bir tane.
Turna? Turna?
Dokunma bana. Dokunma. Hepsi senin yüzünden. Hepsi senin yüzünden.
Cengiz ne yapıyorsun?
Ganimetten payımı alıyorum.
Turna! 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 Neredesin?
Turna ne oldu?
Yok, kaybettim gözden.
Görmedin mi nereye gitti?
Bir anda yok oldu.
Ay. Turna!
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 Şu tarafa.
Çekil. Senin de veledinin de Allah cezasını versin.
Cengiz yapma.
Ulan sen beni boynuzladın kızım. Sen el alemim kendi çocuğum gibi kucağıma bıraktın lan.
Değil o senin çocuğun.
Nereden biliyorsun? Nereden uyduruyorsun? Ha? Sen demedin mi herif bana yapacağını yaptı diye?
Biliyorum işte biliyorum Cengiz, ne yapıyorsun ya?
Biliyorsun. Bir bildiğim bir şey var. El alemim doyurayım diye önüme koymak.
Cengiz tamam, katılacak çocuk ağlamaktan.
Tamam bırak. Geri bas. İkinizi de gebertirim ha. Ha söyle.
Benim İlyas. Anlaştım herifle. Görüşeceğiz bugün. Sen tamam mısın?
Tamamım neredesin ulan? Bir sus Allah'ın cezası be.
Oğlanın sesi mi o? İyi ciğer var maşallah.
Aynen konuşturmuyor ki.
Alayım diyorum işte.
Bu var ya gözümün önünden ayrılma fena yaparım ha. Tamam nereye getireyim?
Bir dur pazarlığı edelim hele ya. Müşteri hazır mısın zaten?
Tamam ee?
Paranın ucu görünsün o zaman vereceğiz veledi.
Bak uzatmayın tamam mı? Elimden bir kaza çıkarmadan bitirin bu işi ha.
Bitecek bitecek. İki saate buluşuyoruz. Adres atarım ben sana, tamam?
Tamam kapa.
Kimdi o?
Sana ne lan? Sen şu veledi sustur önce.
Cengiz bak bu çocuğa bir şey olursa çok pişman olursun.
Kızım sen beni tehdit mi ediyorsun?
Hayır! Tehdit etmiyorum. Bu senin kendi oğlun ve kendi oğluna bir şey yaparsan bunun vebalini ödeyemezsin.
Kızım sen merak etme. Tam tersine ben kâr edeceğim bu veletten kâr. Ama hele şu veletle bir kaçmaya kalk şöyle. Seni de onu da mundar ederim. Anladın mı?
Ay yer yaralı çocuk içine girdi. Yok ya.
Ben gideyim bir arabayla bakayım.
Dur dur ben de ceketimi alayım. Dur bekle.
Yok burada bekle de belki geri gelir buraya.
Ben nasıl bekleyeyim Zeynep?
Şu komşuların adı neydi?
Ha şey Aysel Hanım.
Onları arasam belki oraya giderse haber versin bize.
Tamam tamam ben ararım. Ben acaba polisi mi arasam?
Ben bir bakayım sokaklara, bulamazsam ararım.
Hayır yok hayır sen arama. Ha, yok ben ararım. Gerekirse ben ararım tamam.
Tamam o zaman haber veririm sana.
Tamam tamam hadi bekliyorum. Hadi.
Melek! Melek! Kuzum sen nerelerdesin ha? Aa! Bütün millet fellik fellik seni arıyor. Anan kapılara kadar geldi. E Gönül teyzen arayıp soruyor seni. Bir şeyin var. Sen nerelere gittin? Ha?
Yok bir şey Aysel teyze.
O suratın öyle demiyor ama.
Hasan ağlıyor, benim gitmem lazım. Ablacığım. Neden ağlıyorsun sen? Ağlama. Ağlama. Bak abla geldi canım. Ablacığım canım.
Ha şükür buldun evin yolunu. Neredeydin sen?
Kardeşim uyurken ben de dışarı çıkayım dedim.
Nerede şunun hırkası ya? Nereye koydum?
Bak şurada anne. Nereye gidiyoruz?
Sen bir yere gitmiyorsun.
Gözleriyle görmüş mü eve girdiğini Turna?
Görmüş, görmüş. Hemen beni aramış zaten sağ olsun. Çok yardımcı oluyor çocuklara Aysel Hanım.
Ama benim içim yine rahat değil. Ben gözlerimle görmek istiyorum.
Ay ne olursun sabırlı ol, ne olur. Şu Turna'nın inadı bir bitse. Şimdi gideceksin evde belki de Şule var. Bütün bunlardan seni suçlayacak Turna'nın gözü önünde. Yine sen suçlu olacaksın.
Ama onu kardeşiyle ayırmaya çalıştığımı düşünüyor. Ya dayanamıyorum benden nefret etmesine ya.
Ya ne olursun sabırlı ol. Kardeşini kimsenin almadığını görecek. Anlayacak o zaman. İşte o zaman gidip anlatırsın.
Şu bezleri de koy çantaya.
Nereye gidiyorsunuz? Ben de geleyim. Yardım edeyim sana, çantayı taşıyayım.
Çekil Melek, hadi vedalaş kardeşinle. Hadi kızım.
Hayır. Hayır demedim, hayır, hayır. Hayır. Nereye götürüyorsun Hasan'ı?
Yurda götürüyorum Melek. Anladın mı? Yurda götürüyorum çünkü ikinize birden bakamayacağım artık.
Hayır, hayır. Anne. Hayır anne.
Zeynep öğretmenim yüzünden değil mi? Zeynep öğretmenim yüzünden.
Evet Zeynep öğretmen. Her şey başımıza onun yüzünden geldi. Ver şimdi bana çocuğu hadi.
Sen... Hayır ne olur götürme onu anne.
Melek lütfen.
Hayır Hasan, Hasan, Hasan.
Tamam Melek hadi yeter.
Hasan hayır, hayır Hasan. Anne götürme onu, daha çok küçük, lütfen, lütfen. Anne lütfen Hasan. Tamam bak zaten ben istersen para toplarım. Çalışır para kazanırım, söz veriyorum. Hasan.
E tamam o zaman. Cengiz, tamam mı?
Ha?
Okey miyiz? Anlaştık mı?
Tamam anlaştık ya. Anlaşmadık mı?
Dediğim gibi paranın yarısını önden alırsın. Kalanını da çocuğu teslim edince.
Eyvallah.
Biz sizin bu işteki uzmanlığınızı biliyoruz zaten. Ahmet Bey de gelince söyleyecektir. Bu işte mutabık olursak diğer otel zincirleri için de sizinle anlaşma yapmak istiyor. Biz isterseniz turlamaya devam edelim. O zamana kadar gelirler kendileri. Güvenlik merkezimiz burası.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun.
Görüntüler burada yirmi dört saat kaydediliyor ve izleniyor.
Kaç kameranız var?
İçeride yüz, dışarıda bahçe ve girişler dahil altmış. Bir de yola bakan cephede geniş açılar var on altı. Yani yüz yetmiş altı alıcı gözümüz var.
Şunu zoom yapar mısın? İzninizle.
E, Sinan Bey patron gelecekti.
Ne oluyor ya?
Neyin peşindesin lan sen ha? Ne işin var senin o herifin yanında?
Ya ne diyorsun komiser eskisi? Ne adamı ya, hangi adam?
Az önce yanındaki o pislik heriften bahsediyorum.
Ya saçmalama, ne diyorsun ya, git iş.
Bana bak. O çocuklardan birinin kılına zarar gelirse seni gebertirim.
Allah Allah. Ne yapacaksın? Göster marifetini, ne yapacaksın?
Bana bak. O çocuk tüccarının yanında seni bir daha görürsem...
Ne yapacaksın komiser, ne yapacaksın ha? Sen önce o çocuk hırsızı karının pisliğini temizle lan, hadi.
Allah Allah, geçti o günler Sinan Efendi, geçti. Sen artık polis bile değilsin be. Belki benim canımın on kuruşluk değeri yok ama senin canını çok pis yakarım bak. Bir cinnete bakar.
Canımı yakacak kadar cesaret olanın sonuçlarına katlanacak kadar olacak. Elinden geleni ardına koyma. O çocuklara bir şey olmaması lazım Caner. Cengiz'den her şey beklenir. Kesin satacak çocukları.
Amirim için rahat olsun, bana güven. O aracı pislik radarımızda zaten. Bundan böyle Cengiz'in de ensesinde oluruz. Sen hiç merak etme amirim.
Caner, biliyorsun yani bu iş resmi değil. Ben de artık senin amirin değilim.
Sen benim hep amirimsin. Hocamsın. Ayrıca çocukların hayatı söz konusu. E, memuriyeti yaksam ne olacak amirim? Senin orada işim hazır değil mi?
Hazır hazır. Ama mülakata geçmen lazım.
Anne. Hasan'ı geri mi getirdin?
Nerede lan anan? Hasan nerede?
Yok.
Ne demek yok kızım? Konuşsana lan, ne demek yok? Ne yaptın Velid'i? Nereye soktun?
Melek odana git. Kapıyı da kapat.
Kime diyorum?
Götürdüm.
Nereye götürdün kızım?
Yurda bıraktım.
Ne demek yurda bıraktım ya? Ne demek yurda bıraktım? Geberteceğim bak Şule seni.
Gebert ulan! Gebert o zaman! Kendi çocuğunu satma diye gittim yurda verdim.
Ulan vallahi yalana doymuyorsun. Hala Velid'i bana kakalamaya çalışıyorsun ya.
Ki gözüm önüme aksın senin çocuğun diyorum ya.
Akacak zaten. O iki gözün önüne akacak, o çocuğu buraya getirmezsen ben senin gözlerini oyacağım sonunda.
Bitti artık gelemez. Verdim imzayı. Kendi rızamla bıraktım.
Ne demek bitti lan? Ha, şikayet mi ettin beni? Polisleri mi saracaksın yine başıma?
Ya ne polisi saracağım senin başına ya? Bakamıyorum dedim, alın dedim. Hemen aldılar zaten.
Ben seni geberteceğim Şule. O çocuk yarın bu eve gelmezse ben seni geberteceğim. Hadi bakalım.
Ne yapıyorsun Melek?
Sen kıyafetlerini yıkıyorum. Yarın gelince temiz giydireyim diye. Kesin kirletmiştir üstünü.
Gelmeyecek Hasan yarın.
Tamam. O zaman öbür gün gelince giydiririm.
Öbürsü gün de gelmeyecek. Ondan sonraki gün de gelmeyecek. Hiçbir zaman gelmeyecek. Bunu kafana sok, tamam mı?
Ama Cengiz abim gelecek dedi.
Cengiz abinin bir alttan haberi yok. Unut artık Hasan'ı. Doğmamış say. Ben öyle yapacağım.
Ama niye? Cengiz abim istedi diye Hasan gelmeyecek mi?
Onun derdi başka. Onun derdi başka Melek.
Ben kardeşimi istiyorum. Eğer Hasan'ı buraya getirmezsen ben giderim buradan.
Saçmalama Melek.
O zaman ben de senin çocuğun olmam. Hani biz Hasan'la kardeştik. Biz beraber büyüyecektik. Niye aldınız kardeşimi benden, niye? O daha çok küçük, kimsesi yok onun, yok.
Yeter. Hasan ismini duymak istemiyorum artık.
Tamam. O zaman Hasan'ın gelene kadar ben senin yüzüne bakmayacağım. Bakmayacağım. Bir daha senin kızın olmayacağım. Yüzüne bile bakmayacağım Hasan gelene kadar. Bir daha sana anne demeyeceğim.
Keyfim mi kaçık abi?
Yok be kardeşim ya. Mekanımızı bir parlatalım dedik ya. Fena mı ettik?
Ayıp ediyorsun abi.
Gel.
Acaba senin cepheden bir gelişme var mı abi?
Ya sen o işi olmuş bil. Yarın bilemedin öbür gün bu iş tamam.
Sahi mi? Yaşa be abi. Oğlum. Cengiz abimizi boş bırakmıyorsun ha. Patronu olur kendisi.
Eyvallah, hadi bakalım hadi.
Afiyet olsun abi.
Eyvallah. Ha.
Cengiz bir sıkıntı var. Nuri aradı.
Ne sıkıntısı lan? Nuri kim oğlum?
Nuri yok mu la alışveriş ayarlayan?
Ee?
Biraz önce aradı, bu iş yattı dedi.
Nasıl yattı lan?
Ya bunu emniyete almışlar. Ayağını denk al falan demişler. Bu da bir şey dememiş ama korkmuş belli. Kimi taktın lan peşine? Senin yüzünden biz de gideceğiz okkanın altına.
Bana bak İlyas.
İlyas abi, Necmi abi geldi.
Neyse konuşuruz hadi.
Necmi abi geldi.
Yine de sesimi çıkarmadım. Tepemizden Necmiler geçti. Gene de sesimi çıkarmadım herif neler yaptı be? Ha?
Necmi mi dedin sen? Necmi ne yaptı sana şöyle?
Ne mi yaptı? Necmi yapacağını yaptı Cengiz. Oho! Geçmiş olsun.